Merhaba arkadaşlar. Özel Pursaklar Sınav Anadolu Lisesi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben kimya öğretmeni Aynur Şaşmaz. Sizlerle birlikte bugün ek deneme 1 TYT kimya sorularını çözmeye çalışacağız. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız buyurun başlayalım. Evet, 8. soruyla başlayalım. Çamaşır suyu kimyasal adı sodyum hipoklorit olan temizlik ve hijyen amacıyla kullanılabilen bir maddedir. Temizlik sırasında oldukça kolaylık sağlamasına rağmen tahriş edici özelliği vardır. Kullandığımız çamaşır sularının kanalizasyon sularına karışması doğaya zarar verir. Hava, su ve toprak kirlettiği gibi kullandığımız kıyafetler üzerinde aşındırıcı. Burada önemli olan arkadaşlar şu kelimeler: aşındırıcı, doğaya zararlı ve tahriş edici. Bunlara baktığım zaman arkadaşlar cevap C seçeneği olacaktır. 9. soruyla devam edelim. Tabloda lityum, berilyum, bor ve alüminyum elementlerine ait iyonlaşma enerjileri verilmiş. Hangisine ulaşılamaz diyor. Şimdi arkadaşlar E şıkkında biraz yorumlama sorusu gibi olmuş. Alüminyum atomunun katman sayısı tablodaki diğer atomlarından fazla olduğundan birinci iyonlaşma enerjisi en düşüktür diyor. Şimdi baktığımda birinci iyonlaşma enerjisine en düşük değildir. Yani lityumunki burada daha düşük olacak. Ulaşılamaz dediği için cevap E seçeneğidir. 10. soruyla devam edelim. 10. soruda magnezyum elementinin Lewis sembolü doğru gösterildiğine göre diğer elementlerin hangisinin Lewis sembolü yanlış gösterilmiştir demiş. Şimdi burada arkadaşlar magnezyum değerlik elektron sayısına göre Lewis nokta koyuyorduk. Değerlik elektron sayısı 2 olduğu için doğru. 6 olduğundan 2, 4, 5, 6 doğru. K arkadaşlar 1 olduğu için bu da doğru. Bakıyorum fosfora 5, 1, 2, 3, 4 konulmuş. O yüzden cevap A seçeneği olacaktır. 11. soruyla devam edelim. Buna göre bu maddeleri bir porsiyon yiyen kişi ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi yağ ihtiyacının %1'i karşılanmıştır. Normalde yağ ihtiyacı 90 gram. 90'da 0,9 karşılanmışsa yağ oranı yüzde arkadaşlar 1'dir. Bu doğru. Karbonhidrat ihtiyacının karşılama yüzdesi tuz ihtiyacının karşılama yüzdesinin 5 katıdır. Karbonhidrat 250'de 62,5 gram karşılanmış. O zaman yüzdesini bir bulalım önce. 250 çarpı x eşittir 100 çarpı 625 bölü 10. Sıfırları götürüyorum. X eşittir buradan 25 gelecektir. Karbonhidratın karşılama yüzdesini bulduk. Bir de tuzu bulalım. Tuzda 6'da 0,3 ise yüzde x'tir diyorum. 6 çarpı x eşittir 100 çarpı 3 bölü 10'dan gitti. Buradan ne gelecektir? 2. X de eşittir 5. Yani tuz ihtiyacının karşılama yüzdesinin 5 katıdır. Bu da doğru olacak. Protein ihtiyacının %21'i karşılanmıştır. Protein 50 gram almam gerekiyor. 50'de 10,5 gram karşılanmışsa %21 karşılanmıştır. Cevap E seçeneği olacaktır.
12. soruyla devam edelim. 12. soruda ateş çıkan bir çocuğa annesi ıslak bezle pansuman yaparak ateşini düşürmüştür. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Buharlaşan sıvılar ısı alır. Evet, vücuttaki ısıyı alarak vücut ısısının düşmesine sebep oluyor. Sıvılar buharlaşırken ortam soğur. Sıvıyı buharlaştırırken ıslak bezdeki ortam yani vücudumuz soğumasını istiyorum. Hal değişimleri ısı alışverişte gerçekleşir. Hangileri doğru demiş? Hepsi doğru olacak. 13. soruyla devam edelim. 13. soruda asit bazlar vermiş. Buna göre hangi eşleştirme yapılırsa tam nötrleşme gerçekleşir diyor. Şimdi arkadaşlar A ile 1'i demiş A şıkkında. A ile 1'i eşleştirirsem buradan 2 mol H gelecektir. Çünkü H2SO4'ü açtığımda 2H artı artı SO4 eksi 2 olacaktır. Burada 2 mol H ama 1 mol OH vardır. O yüzden eliyorum. B seçeneğine bakalım. 2 mol H dedik. 2 ile eşleştirirsem buradan da 2 mol OH gelecek. Evet. B şıkkına bakalım. 1 mol HNO3'ten 1 mol H gelecektir. Buradan da 1 mol OH gelecektir. Nötrleşme tepkimesi verecektir. Buradan 3 mol H artı gelecek. Buradan da 3 mol OH. O yüzden cevap B seçeneği olacaktır. 14. soruyla devam edelim. Tabloda sabun ve deterjan arasındaki farklar verilmiştir. Hangisinde hata yapılmıştır diyor. Sabunlar arkadaşlar petrol kaynaklı değildir. Doğal yağ asitlerinden elde edilir. Hayvansal ya da bitkisel yağ asitlerinin NaOH ya da KOH'la reaksiyonu sonucunda kuvvetli bazlar reaksiyon sonucu elde edilir. Deterjanlar petrolle, sabunlar doğal kaynak, tam tersi. Hangisinde hata yapılmış demiş, zaten cevap direkt A seçeneği olacaktır.